Selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makrome duvar süsü yapılışını göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz pamuklu makrome ip, ahşap boncuklar, iğne ve makas, bir de mezura ihtiyacımız var. Gerekli olan malzemeleri söyledikten sonra süsümüzün yapılışına geçebiliriz.
Şimdi ben öncesinde iplerimi hazır ettim ama ilk aşamada şöyle makrome ipimi takıp ucuna da iğnemi geçiriyorum ve ahşap boncuklarımı dizmeye başlıyorum bu şekilde. Şimdi ahşap boncuklarımızı şöyle istediğimiz renklerde dizelim. Yani ben nasıl yapacağımı şimdiden düşünüyorum ama ortayı şu şekilde bir ahşap boncukla dolduracağım. Şuraya kadar ahşap boncukları dizelim ve görüşelim. Evet, ben dizdim, iğnemi çıkardım. Bakın şu şekilde şöyle şu görüntü benim için ideal bir görüntü. Şimdi ne yapıyorum? İpimi üstten attım. Sol taraftan çıkardım. Bakın şöyle üstten geçirdim. Bu sefer ipimi alttan alıyorum. Bu boşluktan geçirip bir düğüm atmam gerekiyor. Şimdi şöyle buradan ayarlama yaparak bir boncukları böyle bir getireceğim. Getirdim. Şimdi buranın da atmaması açısından şöyle bir aradan düğümle sıkıştırıyorum. Ve sıkılıyorum. Evet, ilk aşamamız bitti bu şekilde. Ben şimdi ikinci yer için de şöyle sol tarafa, şimdi bakın şöyle şurayı da sıkıladım. Şimdi burayı da şöyle bir düğüm atayım şöyle ki açılma olmasın. Hemen attım. Şimdi sol taraf için 3 adet makrome ip taktım. Hemen ikinci aşamaya geçelim istiyorum. Burada saç örgüsü yapıyoruz. Hemen soldan sağa doğru iplerimi düzgün bir şekilde atıyorum. Bakın iplerinizi düzenli atın. Bir böyle bir böyle değil, düz bir şekilde. Sağdakini ortaya alıyorum. Daha sonra soldaki ipimi ortaya alıyorum. Bu şekilde belli bir mesafe örelim. Ben örme işlemimi yaptım. Bu örme işlemi zaten bu boncuğun tam altına gelecek bir şekilde, bu şekilde olmalı. Şimdi bunu buraya bağlamam gerekiyor. Bağlarken yine aynı şu yöntemle yapacağız. Şu son yeri şöyle sıktım. Bakın ipi üstten aldım, attım. İpi üstten atıyorum. Şu yandan çıkarıyorum.
Tekrar üstten atıp bu aradan çıkarmam gerekiyor. Şimdi bakın ilk bağlamayı yaptım. Şimdi diğer ipler için de bunu uygulayacağım. Uygulayalım. Bakın ben şu şekilde bağlama stilimi değiştirdim. Yani aynı yöntem ama hepsiyle bağlamadım. Ortadaki iki adet ipi aldım, önce bağladım. Sonra da tek adet ipi aldım, bağladım ki şöyle 3 tane görüntüyü elde edebilmek için bu şekilde yaptım. Daha kibar duruyor. Diğer türlü buradaki ip sayısı artıyor, dengesiz oluyor. Ona dikkat edin. Daha sonra bu işlem bittikten sonra yine bir boncuk işimiz var. Hemen bağlamamızı yapalım. Ve aynı şekilde ipin ucuna iğnemizi takıp boncuk geçirme işlemine başlıyoruz. Ben boncuklarımı dizdim. Şimdi bakın şu şekilde hemen buraya da bağlıyorum. Yine bağlama yöntemiyle. Şöyle aldım. Buradan da ipimi aradan geçiriyorum. Buradan sıkılıyorum. Evet, bakın sıkıladım. Şimdi buradan da yine aynı şekilde bir düğüm atalım ki kayma olmasın. Şu şekilde. Evet, burası doldu, hallettik. Şimdi şuradaki ipimi de aynı şekilde bir bağlayayım. Evet. Şimdi yine aynı şekilde buraya da bir örgü atacağım. Saç örgüsü. Burayla aynı. Yine burayı da bir saç örgüsü yapalım. Şimdi şöyle göstereyim. Sağdan ve soldan balık örgülerimi yaptım. Şimdi burada bu noktada bir dakika ip kesmem gerek. Böyle bir uzunlukta ip kestim. Ortalama 1,5 metre. Şimdi şöyle belli bir mesafe ip bırakıp bir halka oluşturuyorum ve sarma işlemime başlıyorum. Buraya da makrome sarma, yani makrome düğümü deniliyor. Onu yapacağım yine. Yani çok kolay bir model. Herkes yapabilir.
Boncuklarla, şimdi püsküllerle de çok zengin olacak. Allah izin verirse. Şu şekilde yapıyorum, sarıyorum iyice. Ve şu halkadan bakın içinden geçirdim, ipi tutuyorum. Şu üstteki ipi de çekip bakın bu ipi gizledim. Şöyle de elimle bir düzlüyorum. Aradan da ipimi aldım. Bakın tamamladım. Şimdi bu işlem de bitti. Şimdi şuradaki işlemdeyiz. Yine baklava dilimi fakat çift sarmalısını göstereceğim. 7 tane ip buraya bağladım. 3 ip sağda, 3 ip solda ayırıyorum. Şu sağdaki ipimi aldım ve sarma işlemine başlıyorum. Şimdi ikişer ikişer sarıyoruz. Yani bu işlemi şöyle aşağıya V indirerek devam ediyoruz. Kameramı bu noktada kapatıyorum. Burayı V indirelim. Şimdi burayı V indirdim. Şimdi bakın şu diğer kanadını alıyorum ve burayı da yine aynı şekilde aşağıya doğru ters V inimi yapıyoruz. Şimdi burayı da böyle sararak aşağı doğru şöyle ters V indirelim. Şimdi burayı da indirdim. Bakın şimdi sağ tarafa geçiyorum. En baştaki şu ipi gene alıyorum. Yine bu sefer dibinden sararak yine aşağıya doğru ters V indirimini sağdan ve soldan yapacağız. Bakın dibinden sararak bu şekilde indirelim. Şimdi sol taraftayım. Gene sol tarafın en baştaki ipini alıyorum. Gelen her bir ipi dibinden sararak aşağıya doğru V bir şekilde indirelim. İndirdim. Şimdi alt kısmın şöyle V'sindeyiz. Yine en uçtaki ipi alıyorum. Şimdi bu iplerin sağ taraftakilerin yarısını aşağı doğru V yapıp sarıyorum. Bakın şu yarısı dediğim sağ tarafın bu iplerin tamamını sararak aşağı indirelim. Sağ tarafı indirdim. Şimdi sol taraftayım. Bakın sol tarafın da bütün iplerini, şu iplerin tamamını, şurada bir tane unutmuşum. Onu da hemen sarayım. Bazen ipler gözden kaçabiliyor. Şu üstte bir ip kaçırmışım. Hemen onu da sardım. Şimdi bakın sol taraftaki ipimin şöyle en ucundakini aldım ve burayı da aynı şekilde aşağıya bütün iplerini 2 2 sararak aşağı V bir şekilde indirelim. İndirdim. Şimdi bakın bu noktada ben hep sağ taraftan yapmaya başladığım için sağdaki ipimi alıp şu soldaki ipimle önce bir birleştiriyorum. Daha sonra tekrar şimdi şu dipten bir sarma yapacağız. Yine sağdaki en baş ipimi aldım ve sağ kısmı yine aşağı dibinden sararak indirelim.
Toplam 6 adet sarmış oldum. Bakın 2, 4, 6, bu 7. bıraktım. Şimdi sol tarafı sarıyorum. 2, 4, 6 tane ipini buranın da saracağım. Onlara dikkat edelim. Yani bu eşitliğe bakalım, yani gözden kaçabiliyor çünkü. Şimdi burayı da aynı şekilde aşağıya dipten sararak indiriyorum. Şimdi indirdim. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Ben dediğim gibi sağdan başladığım için sağ ipimi üste alıyorum ve solla birleştirmeyi yapıp yine aynı işleme sıfırdan devam ediyoruz. Yani aşağı doğru ters V'ye inerek başlıyoruz. Yani sırayla bu şekilde gideceksiniz ki bu görüntüler ortaya çıksın. Şimdi burada artık videomu kapatıyorum. 4 tane baklava dilimi yapacaksınız. Bakın görünüş bu şekilde oluyor. Bundan 4 adet yapalım. Aynı şekilde şu an şuradan başladık. Aynı işlemleri yapalım. Şimdi bakın ben orayı ördüm. Hatta yanlarının püskülünü de taktım. 40 santimden ipler kestim ve taktım. Şöyle takmayı da bakın gösteriyorum. Diğer videolarımda olduğu için detaylı anlatmadım. Dediğim gibi yanlara iplerimizi takıyoruz. Şimdi bu birleştirmeleri yaptıktan sonra baklava dilimlerini yapınca şu alt kısmı birleştirmemiz gerek. Şimdi sağdan gelen baklava dilimimin sağ adetindeki 2 adet ipi, sol taraftan gelen baklava dilimimin 2 adet ipini alıyorum ve şu şekilde bir kare düğüm elde ediyorum. Yani burayı bir kare düğümle bir birleştirmek istiyorum. Şöyle de bırakmamanız gerekiyor ki düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ilk kare düğümümü yaptım. Şöyle bakın sıkılıyorum. Şu sağı ve solu. Yani hafif şöyle boşluk bırakıyorum hatta. Bir dakika. Yükselttim şu kısmı. Şimdi bakın yaptım, birleşti. En son zaten düzleyeceğim şu yukarıdaki yerleri. O yüzden önce şuraları yapalım. Bu kare düğümün şu sol taraftaki 2 adet ipini ve gelen hemen şu sol taraftaki baklavadan 2 adet ipi alıp buraya da bir kare düğüm yapıyorum. Yani bir örümcek ağı gibi bir görüntü vermek istiyorum. Hemen burayı da yaptım. Daha sonra kare düğümün sağ taraftaki 2 adet ipini ve sağ taraftan gelen şu baklava örgümün 2 adet ipini alıp buraya da aynı şekilde bir kare düğüm atıyorum.
Şimdi bunu da yaptım. Daha sonra bakın bu alttaki bu kare düğümlerin iki adet birbirine bakan ipini alıp ortada birleştirip bir kare düğüm yapmam lazım. İplerim de çok az kaldı. O yüzden bu kare düğümler sanırım yeterli. Yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi şöyle düzeltmelerimi yapacağım. Ortalamalar ve düzeltmeler. Zaten elimizle bir düzlememiz gerek. Şimdi ben şuradaki ipleri de bir düzenliyorum. Şimdi ben düzenlemelerimi şöyle şu şekilde yaptım. Şimdi şu kenarda kalan iplerimizi kesiyoruz. Şu şekilde V getirelim. Keselim. İplerin uzunluğunu da söyleyeyim. Bitirdim ben. Bu şekilde göstereyim. Kesim işlemlerini yaptım. Şimdi şuradaki ipim 70 santim. Şu bir yukarıdaki ipim, pardon, bu ip 70 santim. Bir alttaki ipim 1 metre. Bir alttaki 1 metre 10 santim. Bir alttaki şu örgü yaptığım 1,5 metre. Baklava dilimlerim 3 metre. Sarkıttığım ipler 40 santim oluyor. Zaten şu askısı da size kalmış. Ürünüm bitti. Şimdi detaylı videosunu göstermek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.